Brolar selam. Yayına hoş geldiniz. Yine Deniz ve Serdar'la görev kasıyoruz. Bu sefer... Oo bir dakika dur geliyorum. Drift King benim lan burada.
Oğlum Tofaş'ımla hepinizi yener. Lan benim kapı açıkmış.
Adam kapısı açık drift atıyor.
Bak bak biz Deniz'le senkron yapıyoruz oğlum. Bozmasana senkronumuzu.
Bozdun senkronumuzu.
Tofaşçı olmak bunu gerektirir. Hem sizin dumanınız bak ne kadar çirkin. Bir de benim dumanıma bakın.
Find a fire truck mı?
Evet. Bir dakika ben bulacağım şimdi. Bak bak bir dakika. Durun orada. Bak şimdi Find Truck bulacağım. Bak şimdi şu hareketime iyi bakın.
<laughs> Yakacak şimdi bak, etrafı yakacak ya.
Devlet bize bakmıyor.
<laughs>
Devlet bize bakmıyor. Efekan kaç sen de yanarsın.
Seni yakacak Efekan kaç.
Ben sana böyle çok cool şarkılar çalıyorum.
Lan!
Allah kaç lan kaç. Pardon. Tamam tamam bana sıkmayın.
Efekan yeter kafası.
<laughs> Oo!
Sen şimdi bir kere şimdi.
<laughs>
Oğlum adamın arabası patladı lan.
Patlasın abi. Problem değil.
Sıkıntı yok, ben taşırım ya. Ya atla.
Aha polis geliyor.
Atla müdür.
Tamam bu arada Find Truck bulduk.
Hani?
Find Truck.
Hani?
Gelin gelin. Gel gel.
Atla.
Durursan atlıyorum. Hani yangını burada çıkardık. Fire truck'ı nasıl burada buluyoruz?
Gel ben siz görmüyorsunuz da ben telsiz kestirmesi yapıyordum.
Muhtemelen. Vay.
İşte o yüzden PK'nın başlatması lazım.
Telsiz kestirmesi ne ya?
Ya arabamı gene çizdin ya.
Şu beyaz noktaya mı gidiyoruz?
Aynen öyle.
Sola, sola, sola. Efekan hiç haritaya bakmıyor. Ben sürerim.
Efekan kullansın.
Efekan süremiyor çünkü.
Tamam sen sür o zaman biz çatışalım da Efekan da ölüyor.
Lan! Efekan eziyor beni. Efekan bunun acısını çıkarırım senden.
Emmo. Hadi Emol. Kullan hadi.
Hadi iyi bin bin.
Efekan gel buraya. Efekan ne yapacaksın orada? Gel buraya.
Dur. Geliyorum. Orada ne yapacağız peki?
Suyu kim sıkıyor?
Suyu sen sıkabilirsin.
Ha böyleymiş tamam.
Biz ne yapıyoruz?
Üstünüze attırıyorum bak.
<laughs> Salak.
Hadi. Pis herif ya.
Bak animeci, itfaiyeci animeci.
Oo, anime itfaiyesi.
Hacı boş yere sıkma şu an. Bak açıktayız, polis çekme peşimize.
Niye sayılı suyumuz mu var?
Yok sana demiyorum.
<laughs> Su
Hayır sana demiyorum ben Efekan'a diyorum.
Bak bahçeleri
Su krizi var oğlum.
Sen sıkma.
suluyorum.
Üçüncü Dünya Savaşı su krizi yüzünden çıkacak.
Sen,
Allah'ım gitti tank.
ha, treni de yıkıyor. Treni de yıkıyor.
Şimdi de yakıyorum.
Efekan sıkma Efekan. Polis takma peşimize. Açıktayız.
<laughs> Bir de zaten sadece tabanca seçiyorlar. İğrenç.
Sana bir tane şey alalım. Yeni tabanca. Bak, bendeki tabancayı alalım. Çok seri atıyor. Makine tüfek gibi. AP pistol gibi. Oğlum itfaiyeciler nasıl dayanıyor bu sese ya?
Yani
Lan bu dönmüyormuş anasını satayım.
Allah bana kullanamıyor diye
Aga tır var altında. Tır var altında. Nasıl dönecek?
Afrika'da susuz insanlar var Deniz ya.
İşte su dağıtıyorum burada insanlara susuz kalmasınlar diye.
<laughs>
Hazır mısınız suya uçmaya?
Ay ay hayır.
Hayır hayır hayır. Adamın arabası yanıyor. Koş koş.
<laughs> Fuat abi araban yanıyor. <laughs>
Aç kapıyı. Kır lan kır şunun dalını budağını. Bak kırmızıları vuracağız Efekan.
Anam.
Ay maşallah.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Kırmızıları vuracağız.
Orada sadece mavi var, kırmızı yok.
Arkanızda. Bakmıyorsunuz hiç haritaya.
Aa şaka.
Efekan haritadan anlamıyor ki. Efekan anlamıyor ki haritadan. Söndür bak demin arabalarını yaktık ya.
Ha.
Şey, önceki videolarda.
Şimdi tam tersi.
Şimdi intikam alıyorlar işte. Onlar da bizim arabalarımızı yakıyor.
Ay şerefsizler. Peki biz inebilir miyiz?
Bak bak.
Çünkü ben tabancayla vuramıyorum kimseyi.
İn in. İnmek istiyorsan in.
Adamlar gösteri, izinsiz gösteri yapıyor.
Ya aslında inelim daha mantıklı ya. Bak burada omuz omuz. O da bizim lan onlar bizim onlar.
Tamam yardım ediyorum size işte.
Serinleteyim mi sen ha? Nerede burada bir tane it var? Ha burada. Tamam.
Serdar kıçını kurtardı.
Tamam çabuk arkaya binelim. Öbür arabaları söndürelim. Süre bitmeden Efekan çabuk.
Lan!
Ya Efekan süreli bu oyun Efekan.
Ah, Efekan'a.
Dur lan. Yürü. Koş koş koş.
Koş. Dadi dadi.
Oo helal, kafasını sıktınız.
Aa ne gel. Ana molotof atıyor lan adama bak.
Evet ama kafasından sıktım gene. Aa, öldürdüler lan beni.
Çok güzel sıktı kardeş.
Önünüzdeyim.
Ben sinek ye bir şey ye.
Kamyondayım.
Lan, geri geri gidiyorum. Bir tanesi sönmemiş.
Serdar sen neredesin?
Hangi araba yanıyor benim söndürmedi? Ha, içeride bir tane var.
Konteyner'da mı?
Evet.
Tamam. Ben koruyorum sizi. Devam devam devam. Allah Allah. Çabuk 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 çabuk. Anam lan ben öleceğim lan. Eyvah. Tamamdır. Beni bekle Emmoğlu, nereye gidiyorsun?
Seni almaya.
Adamların arasında bırakma beni. Peşinden koşuyor.
Deniz sabit dur. Şunları vurayım.
Vursanız abi şunları.
Sabit dur.
Gerçekten Efekan kullanmalıymış aslında. Adam hareket halinde sıkamıyor.
Tabanca var değil mi? Ne tek tek sıkıyorum.
Tamamdır. Hadi gidelim. Ha gidemiyoruz. Bir dakika dur.
Şimdi nereye gidiyoruz? Öldüreceğiz galiba herkese.
Şu üçünü öldürmemizi istiyor da. Nerede o? Bir tanesi oradaydı. Öldürdün mü? Ha şu koridorda olacak o. Burada. Bütün elemanları öldürün rakip çetede. Siz karşıya gidin. Buradakini ben alıyorum.
Ben araçta inebiliyor muyum?
İstersen in.
İnersin.
Abi şu karşıda bir tane adam görüyorum da.
Tamam. Burası temiz. Deniz, bu baktığın yere doğru gideceğiz. Orada var bir grup insan.
Artık yok.
Var var. Tamam şimdi yok.
<laughs>
Evet. İşte bu da böyle bir görev.
Oo, ıslanarak kutladım.
Şampanya. Başka bir dayının görevlere bakalım.
İnşallah.
Hep arabalı arabalı.
İnşallah maşallah. Bu yayının da sonuna denk geldik. Niye? Buralar.
Beğenip abone olmayı.
Ne yapmışım? 11 tane adam öldürmüşüm. Bir kere ölmüşüm. Ne kadar güzel.
Ben iki tane öldürmüşüm.
<laughs>
Ben 18. Katliam yapmışım.
Neyse o zaman. Bir sonraki görevimiz bunlardan biri olacak buralar. O yayında görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.